İlim erbabının tasavvufa girmesi şart mıdır? Kıymetli kardeşler, Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Cenab-ı Hak Celle Celaluhu talim ile tezkiyeyi birbirine atfederek ayrı ayrı şeyler olduğuna işaret buyurmuştur. Nitekim ayeti kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yüklenmiş olan vazifeleri zikrederken şöyle buyurur. Estağfirullah. Kema arsalna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikme. Yani o peygamber sizi öncelikle tezkiye ediyor ve kitabı hikmeti size öğretiyor buyuruyor. Tezkiye demiş olduğumuz şey, yani ayeti celilede ve yüzekkikum şeklinde ifade edilen bu tabire baktığımızda, bu ifade-i celileye baktığımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öncelikle Müslümanları manevi kirlerden, günah işlemeye götürecek olan bir takım emraz-ı maneviyeden temizlediğine dair bir tasrihat var bu ayeti celilede. Öyleyse Cenab-ı Hak tezkiyeyi talimin önüne alarak tezkiyenin önemine işaret buyurmuştur. Ve talim ile tezkiyenin farklı şeyler olduğuna da bu ayeti celilede aynı şekilde bir delil vardır. Öyleyse bir insanın bir şeyleri talim etmesi, bir insanın bir şeyleri taallüm edip öğrenmesi, ilim vasfını haiz olması, tezkiye tarafını, tezekki tarafını da hallettiği manasına gelmez. Bu sebeple ilim malumla taalluk eden bir şeydir. İlim okumakla, malumatınızı çoğaltmakla zihni dünyanızı daha çok genişletmiş ve zenginleştirmiş olursunuz. Fakat bu hiçbir zaman sizin manevi anlamda da donanım sahibi olduğunuz, manevi dünyanızı imar ettiğiniz manasına gelmez. Manevi dünya ile taalluk eden ilim ise daha ziyade tezkiyedir. İşte biz buna tasavvuf diyoruz. Bu sebeple ilim erbabı olan birisi tıpkı nasıl ki zihni teşekkülünü günden güne artırıyorsa, genişletiyorsa, zenginleştiriyorsa manevi dünyasını da imar etmek için mutlaka tasavvufa ihtiyacı vardır. Tezekki ve tasaffi tarafıyla mutlaka ilgilenmesi gerekir. Bu sebeple elbette ilim erbabının tasavvufa da ihtiyacı vardır. Tarihte yaşamış olan birçok İslam aliminin hem ilimle iştigalinin yanında hem de tasavvufa mutlaka mürtebit olması, tasavvufa müntesip olması bunun bariz delillerinden, misallerinden biridir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.